Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan da Teknofest iki bin yirmi üç'e katılarak Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ile Atatürk Havalimanı içerisinde incelemelerde bulundu. Vatandaşların Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'na ilgisi ise dikkat çekti. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan da Teknofest iki bin yirmi üç'e katılarak Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ile Atatürk Havalimanı içerisinde incelemelerde bulundu. Vatandaşların Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'na ilgisi ise dikkat çekti. Ayakları yerden kesen festivale bir milyondan fazla öğrenci başvururken yoğun ziyaretçi katılımı olduğu gözlemleniyor. İstanbul Atatürk Havalimanı'nın ev sahipliğiyle gerçekleştirilen festivale, teknoloji yarışmaları, hava gösterileri, konserler, çeşitli konularda gerçekleştirilen söyleşi ve etkinlikler gibi birçok faaliyet düzenleniyor. Özellikle Türk Yıldızları, Bayraktar Kızılelma, Solo Türk, Hürkuş, Gökbey, Aksungur, Bayraktar T B iki, Jandarma Çelik Kanatlar, Bayraktar Akıncı, Atak ve Anka'nın etkinlik kapsamında yaptığı uçuş gösterileri ziyaretçileri mest etti. Öte yandan Milli İstihbarat Teşkilat Başkanı Hakan Fidan, Teknofest iki bin yirmi üç'ün ikinci gününde incelemelerde bulundu. Vatandaşların sevgi gösterileriyle karşılaşan Hakan Fidan, daha Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ile Atatürk Havalimanı'ndaki etkinlikleri gezdi.